Şöyle, buna aslında gerçekten net bir cevap vermek çok istiyorum. Çünkü bir süredir tabii ki benim de karşıma çıkıyor. Ben de görüyorum. Görmezden gelmek istemiyorum bunu ve net bir şekilde konuşmak istiyorum. Biz Gökberk'le çok iyi bir partnerlik gerçekleştirdik. İki iyi partnerdik. Aynı zamanda arkadaştık.
Öncesinde tanışmıyordunuz.
Yok, sette tanıştık ama biz sadece partnerdik ve arkadaştık. Yani başka bir şey olmadı. Israr edilmesi de çok açıkçası hoşuma gitmiyor.
Peki bu dönemde hiç yakınlaştığınız ve birbirinize sevgili olarak yapabilir miyiz diye denediğiniz oldu mu? Hani tanışma aşaması, duygusal anlamda.
Yok, hayır. Olmadı. Arkadaştık, arkadaş kaldık zaten. Bunu netleştirmek isterim hem Gökberk açısından. Onun haricinde de genel olarak hayatımda şu an aşka çok yer yok. Çünkü benim ilmek ilmek işlediğim bir yolculuğum var ve hayatıma alacağım herhangi bir insanın o yola zarar vermesini hiç istemiyorum. Tabii ki aşk bu, hani güzel bir şey. Nerede insanın başına geleceği belli olmaz ama şu an yakın planlarım dahilinde olan bir şey değil.